Sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye verirdiniz efendim?
AK Parti'ye veririm.
Tamam, neden AK Parti?
İstikrardan dolayı.
Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Üsküdar.
Üsküdar'da. Peki efendim, son dönemlerde dövizin ve gıdanın artışı sizi nasıl etkiliyor sorumlusu kim?
Döviz beni hiç etkilemez. Sorunum değil çünkü döviz benim. Ben döviz kullanmıyorum.
Mazot mesela. Tam döviz kullanmanıza gerek yok. Mesela size gelen su mazot yakan kamyonla geliyor. üç liraysa beş lira olacak. Etkiliyor yani.
Tam biliyorum.
Dövizim yok ben etkiliyor demek çok mantıklı değil.
Şimdi şöyle bir şey var.
Her şeye yazık.
Neden Türk insanı olarak biz bu kadar dövize yelteniyoruz? Neden kendi para...
Çünkü her şeyimiz, çünkü üretimimiz yok.
Hayır, bir şey söyleyeceğim şimdi bak. Üretimimiz yok diyorsun da bu ülke eskiden de döviz kullanıyordu. Şimdi de döviz kullanıyor. Eskide de üretim yoktu. Şimdi de üretim yok. Doğru mu?
Eskiden ben ilkokuldayken kendi kendine yedi ülkeden birisi diyor, şimdi yetemiyoruz.
Şimdi e, bu e, nedir biliyor musun? Yıllardır e, şöyle bir tabii yıllardır biz şöyle bir tez vardı bizde biliyor musun?
Buraya bakın, yüzünüzde görün.
Biz kendi kendimize yeten ülkeden yedi, he, birisiydik.
Yedi ülkeden birisi.
Bu bir şeydi. Neydi biliyor musun?
Ütopya mıydı?
Ütopyaydı. Neden ütopyaydı? Eskide dünya bu kadar ama dünya bak bir saniye ama şimdi bırakmıyorsunuz ki ben size bir şey söyleyeyim.
Ama beyefendi rakamlar var. Göstergeler var. Söyleyin, dinleyeceğim sizi.
Şimdi dünya eskide bu kadar açılım değildi. Bu kadar nüfus yoktu. Bu kadar yoğunluk yoktu. Şu an senin anlattığın dönemlerde İstanbul'un nüfusu altı milyonsa, on milyonsa şu an yirmi küsür milyon.
Tamam.
Doğru mu?
Tamam.
Peki Türkiye bu yükü kaldırabiliyor mu? Kaldıramıyor. Dünya bu yükü kaldırabiliyor mu?
Şimdi benim sorum çok açılım yaptım.
Kaldıramıyor.
Sorum çok basit. Sizi nasıl etkiliyor, sorumlusu kim?
Beni etkilemiyor. Döviz beni hiç etkilemiyor.
O zaman durumu, dur, durumunuz iyi yani.
Hiç benim için sorunu yok çünkü ben döviz kullanmıyorum. Dövizle işim olmaz benim.
Şimdi beyefendi öyle ben iktisatçıyım öyle bir şey söylüyor. Döviz kullanmasanız bile sizi nasıl etkilemez? Yani petrol arabanız var mı?
Hiç etkilemiyor. Benim mi?
Ha.
Kullanmıyorum.
Otobüse biniyor musunuz?
Biniyorum.
üç lira altı yüz lira dört lira olacak. Etkiliyor yani, etkilemiyor demeyin.
Peki peki ben bir şey söyleyeceğim.
Benim durumum iyi, ben zenginim, ben etkileyebilirsiniz.
dört lira oluyor, suç devletin mi?
Üretim olması devletin.
Hayır, bir saniye ya. Şu an İstanbul'da bir Akbil'in dört lira olmasının nedeni suç merkezi hükümetin mi yoksa yerel hükümetin mi?
Merkezi hükümeti.
Hayır, yerel hükümetin.
Niye diyeyim? Çünkü hükümet üretim yapmasa.
Ben bu ülkede, bak ben bu ülkede tamam mı? Şu İstanbul'da çocukluğumdan beri yaşıyorum. Evet. Üsküdarlıyım. Çocuk, çocukluğumdan beri Beylerbeyi'nde oturuyorum. Bu ülkede üç yıl boyunca metrobüse zam gelmezken iki yıl içinde üç sefer zam geldi. Neden? Dolardan dolayı mı acaba?
Evet, dolardan dolayı.
Alakası bile yok. Alakası bile yok.
Ya ben bu ya ben bu ülkede yaşamıyorum. Kusura bakma ya siz yaşamıyorsunuz.
Vallahi ben gayet rahat.
Dolar yedi bin liradan bir sene içinde on dört bin lira olmuş.
Ben ben gayet rahatım.
Gelir düzeyiniz yüksek ki bu şekilde konuşabiliyorsunuz.
Dışarı
Her şeyimiz dolara endeks. Ne demek beyefendi?
ben gayet rahatım.
Her şeyimiz dolara endeks.
Yo, ben gayet rahatım. Hiçbir sıkıntım yok.
Tabii rahatsın çünkü gelir düzeyin yüksek olduğu için
Abi önüne kapatma kamerayı.
Hayır. Ben de çalışıyorum hanımefendi.
gelir düzeyin yüksek ki sesin çıkmıyor. Ne demek?
Ben de çalışıyorum.
Ne demek?
Beni etkilemiyor arkadaşım.
Ne demek etkilemiyor ya?
Kullanmadığım bir materyal beni etkilemez.
Her şeye iyi. Siz marketlere alışverişe gidiyor musunuz? İğneden ipliğe her şeye zam geldi.
Hanımefendi, benim kullanmadığım bir materyal beni etkilemez. Bu kadar basit.
Ne demek? Niye?
Kullanmıyorum.
Ya yağ almıyor musun?
Çünkü her şeyimiz dolarla geliyor.
Ama siz ne yapıyor bizim ülkenin vatandaşları biliyor musun? Doları altıyor, ya, alıyor yastık altı yapıyor. Neden?
Dolar diye bir şey yok bayan.
Beni
Ne demek?
Bak Türkiye'de
etkilemiyor ya. Ben gayet rahatım ya.
Her şey dolarla
yaşıyoruz.
Ben işçi olarak
geliyor. Nasıl?
Türkiye'de yaşıyoruz.
Siz nerede yaşıyorsunuz
çalışıyorum.
Türkiye'de.
beyefendi? Uzayda mı yaşıyorsunuz?
Hayır, Beylerbeyi'nde yaşıyorum.
Öyle bir şey yok.
Ha, ben de Çengelköy'de yaşıyorum.
Vatandaş
Beylerbeyi'nde yaşıyorum.
Emekliyim bak.
Amerikan uşağı olmasın. Türk parası taşısın
Emekliyim
Emeklisin değil mi
cebine.
biz.
hanımefendi?
Ben cebimde Türk parası var.
doksan yedi yılında kuyruklarda ölen insanları unutmayın lütfen.
Ha bak.
Unutmayın.
Bakın dün gittim bir kutu şeker verdi bana.
Tamam mı? Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Bir kutu şeker alabildim.
Paranızı alamıyordunuz, paranızı.
Bir kutu. Ne demek paramızı
Paranızı
Evet,
alamıyorsunuz?
alamıyordunuz,
maaşınızı
Siz daha
kuyruktan
alamıyor.
neyi,
ölüyordunuz.
Emekli maaşını alamıyordu kimse.
neyi savunuyorsunuz siz daha? Neyi savunuyorsunuz ya?
Sen neyi savunuyorsun? Ben onu anlayamıyorum.
Ben açlığımı yetişememi, hayat pahalı.
Sen aç değilsin hanımefendi.
Ne demek emekliyim
Sen aç değilsin. Bu ülkede
Ben
alamıyorum.
açım diyen
Kira,
ben
yalan söyler.
hayır efendim.
Türkiye'de duymadım ki birisi açtan öldü.
Kiramı veremedim ben.
Burası Afrika ülkesi değil.
Kaç yaşındayım, yaşlı insan bas, bakıyorum.
Ben soruma geleyim efendim.
Yok öyle.
Kiramı veremedim, eşyalarımı depoya koydum. Kızımın yanına taşındım. Siz neyi bahsediyorsunuz da Allah aşkınıza ya?
Ya yapmayın hanımefendi. Duygu sömürüsüne gerek yok.
Neyi konuşuyorsunuz da? Uzayda mı yaşıyorsun? Ayakların yere bassın birazcık. Dolarla işin yokmuş. Nasıl dolarla işin yok? Beyefendi zamanında söyledi. Efendim işte dolarla mı alışveriş yapıyorsun? Dolara mı şeysiniz, maaşınız beş lira altı liraydı. Ne oldu şimdi on bir on iki liraya çıktı? Neredeler şimdi?
Ha, ha.
He? Bir kutu şekeri, dün bir kutu şeker alamadım.
Allah'ına
Vermediler, yok dediler. Bir sıvı yağ alamadım.
Paranızla alamadım.
Evet.
Peki ben soruma geleyim.
Yok. Raflar bomboş.
Seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz efendim?
Ne yapacaksın benzini?
Efendim?
Ben cebimde bir, bir trilyon
Seçim olsa oyumuz kime?
C H P'ye tabii ki, A K P'nin nesini vereyim artık ya?
parayla dolaşıyorum. Ne yapacaksın sen benzini? Türk parasıyla dolaşıyorum.
Hayat, hayat pahalılığı sizi nasıl etkiliyor?
Ya bir hanımefendi, bir hanımefendi elli bin dolar çanta kullanıp da vatan, vatandaşına porsiyonu küçült diyen bir insanların insaf, insaf, el insaf, el insaf.
Para var. Ben yirmi milyar ayda maaş alıyorum. Evet. Ha? Niye almıyor? Çalışıyorum. Çalışıyorum. Bak hala daha işe gidiyorum şu anda. Ha, para kazanmaya gidiyorum. Gece saat üçlere kadar ben direksiyon sallıyorum.
yirmi altı yıl çalıştım, emek verdim, bir kutu şekeri dil alamadım.
Çalışana para var.
Hayat zor mu?
Herhalde geçine, geçinmek değil, biz
Ha? Gel taksiye.
Bundan kim sorumlu efendim?
biz yaş hükümet kim sorumlu olacak?
Gel. Gel.
Bir kişi.
Ha?
Bir kişi sorumlu, bir kişi.
Beğenmiyor musun taksisini? Günde beş yüz lira para kazanıyor.
Bir ki her bu hükümette ne olursa olsun bir kişinin ağzından çıkan lafa bakılıyor.
Aslan olmuyor. Bak burada
Efendim ne olacak? Ülkemiz ne olacak? Nereye gideceğiz? Nereye gidiyoruz?
kimliğim var ben.
Ülkenin ülke mi kaldı? Battı ülke.
Ben bunu tabii.
Ülke diye ben bir şey görmüyorum. Battı, battı. Gitti. Şimdi hangi kim gelirse gelsin alnı karışacağım bu hükümeti yükseltene.
Ne oldu? Ya parayı komara verdin ya
Borç morç dolu diyor.
Çıkartır.
karıya ya yedin parayı.
O tabii ki her taraf.
Ne olacak? Ben de karı
Yani el insaf.
Hayat zor.
Zor değil, zor. Bizler yaşamıyoruz beyefendi.
Biraz önce ne söyledin? Son söz. Ben evimi kapattım, kızıma gittim. Bu daha bunun ötesi yok ki.
Evet. Eş, inanın gelin eşyalarım depoda çürüdü. Geldim, geldim kızımın yanına geçtim oturdum.
Kimin adamlar?
He.
Kızımın yanına geçtim, oturdum, oturuyorum. Ve ben bu altmış, altmış yaşında yaşlı bakıyordum.
İmkan olsa gider misiniz? Ya.
Vefat etti. Düşün, altmış yaşında gidip yaşlı bakıyordum. Ki beş on kuruş alayım kiramı kar.
Geçinebilir.
Emekliyim. Bir ma emekli maaşından iki bin yüz lira emekli maaşından nasıl geçineceğim?
Nasıl geçineceğim?
Gittim yaşlı bakıyorum.
Ancak geçinmek için.
Evet. O da vefat etti, kaldım ortada.
Allah yardımcımız olsun. Zor.
Zor ki ne zor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gençler konuşuyor ya, her şeyi onlar, her şeyi onlar değiştirecek Z kuşağı.
İçiniz mi açıldı? Size aynı soruyu sorayım mı?
Güveniyorum onlara, gençlere. Bravo genç.
Maskeyi çekin, ben size soracağım. Yok yok, kapatın. Hı? Efendim yarın bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
C H P'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Ya her şey onda yani, huzur onda, laiklik onda, özgürlük onda, din onda, her şeyi o savunuyor, her şeyi.
Daha iyi yapacak diye o. Tamam. AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Değilim, yeter artık, değilim. Millet sürünüyor, perişanız, ne can güvenliğimiz.
AK Parti hiç iyi değil miydi yoksa sonradan mı bozuldu?
Baştan da iyi değildi, beğenmiyordum. Sonradan tamamen yönetemedi. Yeter artık, gitsinler, bıktık artık, yeter. Ne can güvenliğimiz var, ne mal güvenliğimiz.
Ha. Hepsi yok.
Ne de alışveriş edip yemek pişirebiliyoruz.
Yapamıyoruz. Peki hangi lidere haykırmak istersiniz de son sorumuz.
Yeter.
İstek, talep, arzu.
Tayyip Erdoğan'a gitsin artık, yeter.
Ne söylersin? Bıraksın.
Tamam, emekliliğini yaşasın ya, yeter, bu millete işkence çektirmesin artık.
Ama halk oy verirse gitmeyecek. Halk oy vermezse gidecek. Halk oy vermesin.
Yani vermesin halk.
Muhalefet muhalefet iyi anlatsın kendisini.
Halk görsün artık bazı şeyleri, görsün, görüyoruz.
O zaman halka halka seslenin siz en iyisi.
Halka da sesleniyorum. Ey halk, artık uyumayın, dinen kalkın.
Kalkın.
Dini alet edenlere dur deyin. Din Allah'la kul arasındadır. İnsanla ilgili değildir.
Bir erken seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
Ya bunu tartışacak bir şey değil ki bu. Bunun neyini tartışıyorsun? Bunlar bu memleketin başına gelmişler.
Tartışmıyorum, soruyorum. Evet.
Bak bu ülkenin başına iki tane adam geldi.
Bir.
Bu adamın iki tanesinden bir tanesi savaştı. Padişahların suikast emirlerine karşı bu ülkeyi savun, savundu.
Yani Mustafa Kemal Atatürk. Evet.
Demokrasiyi getirdi. Bu millete vatan teslim etti. Birisi de geldi.
Yani Mustafa Kemal Atatürk.
Evet. Birisi de geldi, onun haricinde ikinci adam. Bu ülkenin bütün kaynaklarını boşalttı, çaldı, hırsız eşkıya geldi memleketin başına.
Okey. Ben Cumhurbaşkanı...
Etrafı bana anlatma. Ben esnafım, ticaret yapıyorum.
Yok yok, hakaret, hak, hakarete girmiyor mu?
altmış yılımı verdim. altmış, dinle. altmış yılımı verdim bu ülkede.
Tamam.
Akıl verme bana. Ben yetmiş yaşında adamım ben.
Ben akıl vermiyorum.
Ya çok iyi biliyorum bu konuyu.
Ben bir şey demedim.
Sanayicilik yaptım.
Tamam.
Bugün üreten ülke konumundan çıkmış, tüketen Bir ülke konumuna gelmiş.
Tamam.
Alım gücü sıfırlanmış.
Doğru.
Dolar almış başını gitmiş.
on bin dört yüz bugün evet.
Bir tane daire iki trilyon lira. Sana bir soru soruyorum.
Doğru.
Bu ülkede iki trilyon parası cebinde olan seksen milyonun içerisinde kaç kişi var? Akıl ver bana. Ver bana söyle.
Çok az.
Var mı?
Efendim haddime değil, akıl vermek değil.
Adam halen, adam halen daha bu ülke, adam diyor ki adam yok bu ülkenin başına diyor gelecek diyor. Nasıl yok ya? Atatürk öldükten sonra da adam geldi bu memleketin başına. Bu nereden geldi yani? Cenab-ı Allah bunu yukarıdan Cebrail Aleyhisselam getirdi, alın bu milleti yönetin diye mi? Bu nedir bu ya? Bu kepazelik ne? Aklı başın olmayacak.
Diğer soruyu sor.
Akıllı adam bunlara lazım diye zaten kendileri itiraf ettiler. Üniversite mezunu, yüksekokul mezunu bu ülkeye zarar veriyor diyen bugün bu iktidarda olanlardı. Ben değilim. Bunu bu dün söylediler bunu.
Diğer soruyu sorabilir miyim? Haklısınız. Diğer soruyu sorayım mı? AK Parti'nin yirmi yıldır ülkeyi yönetmesinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Yaptığı bir tek iş var bu ülkede, onu size söyleyeyim.
Lütfen.
Çok güzel sağlık hizmeti getirdi bu millete. Ama diğer tarafta onun karşılığı olan o sağlık hizmetini falan süldü süpürdü. Hiçbir şey bırakmadı. Neden? Yaptıkları hatalar çok üst. Çaldılar, yiyen yiyene, hırsız dolu, eşkıya dolmuş. Namuslu alın teri kazanmadı bunların iktidar döneminde. Dirsek çürütmenin bir anlamı yok. Üniversite mezunları yurt dışına kaçıyorlar.
Tamam.
İtiraz edebilir mi gitmediğini?
Beyinler kaçıyor, doğru. Son soru efendim. Hangi lidere haykırmak istersiniz?
Vallahi mutlaka bu ülkede bir insan var bu ülkeyi yönetecek ya. Bu kadar profesörler var, bu kadar annelerin doğurduğu insanlar var yani. Bir akıllı bu mu ya?
Ülke sahipsiz değil diyorsunuz.
Değil tabii.
Çok teşekkür ederim.
Var mı böyle bir dünya?
Saygılar sunarım.
Gerçekleri söyle. Gerçek yetki metkisi yok. Yetki falan yok. Bırak şimdi, bırak bırak şimdi konuşma. Doğruyu konuş, doğruyu konuşacaksınız.
Efendim size soralım. Merhabalar.
Her şeyin doğrusunu konuşacağız. Ulan anamızı ağlattı da hala da neyi konuşuyorsun? Dolar olmuş on dört lira. Kim ne alacak burada he? He? Tayyip yapmasa kim yapacak? He? Kim yapıyor? Daha hala hayal görüyorsunuz siz be.
Efendim hangi partiye oy vereceğiz?
Hangi partiye? Tayyip'ten başka her partiye vereceğim.
Hangisini yazalım?
Hangisi olursa olsun.
C H P yazalım mı?
Atalım. C H P'ye de atalım. He, o H D P'ye de atalım.
Efendim hükümet uçurduk diyor.
H D P'ye bile atalım.
Hükümet uçurduk diyor.
Neyi? Neyi uçurdu?
Ülkeyi köprüler, yollar, barajlar
Yok ya, uçurmuş. Aldı verdi. Orada bir sürü garanti para bizim cebimizden gitti. Ben emekliyim. Cebimde para yok. Neden bahsediyorsunuz siz?
Geçiş garanti veriyor.
Ee, geçiş garantileri veriyor. Zafer Havaalanı'nda geçiş garantisi veriyor. sekiz yüz bin geçiş garantisi, geçen halk beş bin. Ne nasıl olacak Kütahya'daki havaalanı?
Kütahya'daki zafer.
beş bin. Bu kadar yanılma payı mı olurmuş?
Millet uyuyor, yavaş konuş.
Ee, ye uyusun. Var mı bu kadar yanılma payı?
Efendim yap işte, yap işlet devret modeli battı mı?
Yapıyorsanız, yapıyorsanız battı tabii. Yapıyorlarsa bir işi Allah için yapıyoruz diyorlar ya. Allah için böyle mi yapılır? Allah için yapılan şeyler.
Yanlış mı yapıyorlar?
Yanlış yapıyorlar kökten. Bunlar her türlü bak bir sefer söyleyeyim. Bunlar milliyetçiyiz bilmem ne diyorlar ya. Ne milliyetçilikle alakaları var, ne başka bir şey için alakalı. Müslümanlık da yok. Bunlar Müslümanım diyorsa ben Müslüman değilim kardeşim.
Öyle demeyin, tövbe deyin.
E, tövbe demiyorum. Ben çünkü Müslümanlığın ne olduğunu biliyorum. Bunlardan da öğrenecek değilim.
Çok kızgınsınız.
Tamam mı?
Neden efendim?
E, kızgınım, doluyum.
Çok kızgınsınız.
Doluyum kardeşim. Ben millet ve ben emekli adamım. He. Ne ne at yaşına? Senin paranı mı verdim oğlum ben? He?
Onun parasını mı verdin?
Ne onun parasını?
Sen kendi açlığını veriyorsun.
Ben kendi çalıştım, kendim kazandım.
Ben de onu diyorum. Ben de onu diyorum.
Ama bitti.
Sen git kumar oyna, öteki adam çalışsın.
Ulan gerizekalı.
Ya cebinde bir lira yok.
Ya ben ben kendi paramı verdim verdiysem. Sen bize git.
Ya verdin ama işte aç kalıp dedikodu yapıyorsun.
Ne aç kalır, ne dedikodusu oğlum, gerçek bu.
Ya oğlum öyle dedin ya şimdi. Az
Oynamasam bile.
Bak Zafer Havaalanı var diyor Kütahya'da diyor.
önce demedin mi dayı?
Geçiş garantisi vermişler diyor, uçak inmemiş diyor.
Evet. Nasıl olacak? He? sekiz yüz bin garanti veriyorsun havaalanına, beş bin kişi geçmiyor. Para, senin paranı ona veriyor. Ne konuşuyorsun insan mı? Sen niye o garantiyi veriyorsun? E, ama göreceğiz bakalım. Oğlum utanacaksınız, utanacaksınız. Ben AK Partiliyim diyemeyeceksiniz. Hiçbiriniz diyemeyeceksiniz.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Tamam mı? Var.
Erken seçim.
He?
Erken seçim.
Erken seçim e, yaparsa kendisine yapar. Çünkü e, kendi e, kendisini kurtarmak için bir buçuk sene daha beklemek istiyor. Yapamaz. Ya, ama bu halkın da önüne geçemezsin. Halk artık isyanlarda, bir an önce gitsin. Eğer milletini düşünüyorsa artık bir an önce bıraksın, düşsün bu milletin yakasından. Çekilsin gitsin artık. E, kendisi gelirken neler söylüyordu?
Ne diyordu?
E, e, ilk zamanda diyordu ki bu ekonomiyi bunlar getirdi, simit ekonomisi bilmem ne, bu işin tek çözümü var.
Simit.
Erken seçim, erken seçim diyordu. Şimdi niye demiyorsun erken seçim diye? E, gününde. Ulan bu millet mecbur mu seni bir buçuk sene daha sırtında taşımaya? He? Ben de burada Ali Beyköy'deyim. Adım da Selami Opa. Gel alıyorsan al. Ne istiyorsan yap. Ay burada da söylüyorum. Ali Beyköy'de de beni herkes tanır. İsteyeni gelsin, beni evimde biliyor. Gelsin evimden alsın kim istiyorsa.
Siz kötü bir şey söylemediniz ki.
Yeter artık. E, tamam.
Siz fikrini söylediniz. Niye alsınlar?
Ben, ama bunlar da fikir söylemek müsait değil. Ya, yasak. Bak şimdi mesela e, da, ya doluyum, kızgınım, bu ülke bu kadar batırılmaz kardeşim ya.
Çok kızgınsınız. Neden?
Ve düne kadar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne ne diyorlardı?
on beş Temmuz'un finansörü bunlar. Bize karşı olan teröristleri bunlar besliyor bilmem ne diyorlardı. Şerefsiz diyorlardı adama. Şimdi de kırmızı halı döşüyorlar. Nasıl olacak bu iş?
on milyar dolar para gelecek.
E, e, tabii on milyarı duyunca yavrum benim gel, gel gelsin gelsin özel tören yapıyorlar. Atlarla özel tören yapıyorlar. He, ulan kardeşim ben doluyum.
Abi ülkemiz nereye varacak? Kötü mü yönetiliyoruz? Ne olacak?
Çok kötü yönetiyoruz. Bu kaldırmaz bu ülke. Ülke bu kadar şeyi kaldırmaz. Kardeşim bir günde on iki on bir liradan on dört liraya yükselir mi bir dolar ya? Bunda akıl ve mantık var. Altın yedi yüz elli liraya çıktı altın ya. Nedir ya kardeşim? Ulan biz, biz çocukluğumuzda bir komşumuz evlendiğinde çeyrek almaya utanıyorduk.
Tabii.
Şimdi bırak çeyreği iki yüz lira bile takamıyorsun ya.
Gram alın.
iki yüz lira takamıyorsun.
Hayat zor.
He.
Siyasetçilerin üslupları nasıl hep?
Ama kendine gelince öyle değil. Kendisi istediği gibi konuşuyor. Herkese hakaretler yağdırıyor. Ama kendisine en ufak bir şeyde yok Cumhurbaşkanına neymiş hakaretmiş hemen içeri. Yok ya. Var mı öyle bir dünya ya?
Ben de on dört ay yedim.
Nasıl olacak ha?
Cumhuriyet'in hakareti on dört ay ceza aldım.
E, alırsın tabii. Herkes alır. Belki beni de alacaklar. Alsın. Umurumda değil. Gider bir buçuk sene yatarım gelirim. E, iki de tokat yerim. Tamam ne olacak? Oldu bu kadar. Bu kadar. Hadi.